Hello everyone. Merhabalar herkese. Evet, şimdi gece saatin on biri. Kuzumuz uyumuş ve midemizden gelen sesler ya tatlı ya da abur cubur ye diyor. No. Ona uyacak mıyız? Hayır. Tabii ki de hayır. Ve sizlere harika bir içecek tarifim var. Hem sağlıklı hem de az kalorili. Evet, hazırsak başlayalım. three, two, one, here we go. <laughs> Evet, ilk olarak çileklerimiz var. Ardından muzumuz var. Ve biraz da sütümüz var. Şimdi ilk olarak çileklerimizi güzelce yıkadık. Tepelerini şöyle elimizle aldık. Ardından hop bıçakla ikiye böldük, attık. Evet, sıra diğer çilekte. Evet, bunu da atalım. Very good. <laughs> Harikasınız. Maalesef dışarıda olan paketli ürünler hiç sağlıklı değil. Ve bağışıklığımızı düşürüyorlar. O yüzden bağışıklığımızı da kuvvetlendirici, harika, leziz bir tarif. Bir, bir adet de muzumuz var. Evet. Onu da şöyle doğrayalım. Eğer kuzularımızla birlikte yapacaksak doğrama işlemi biz ebeveynlerde olmalı. Evet, bunları da attıktan sonra hop tatlı tatlı düştüler içeri. Belki birazcık bal koyabilirsiniz tatlandırma amaçlı eğer size az geliyorsa tadı. Ee, süt olarak da ben sütü kendim, e, çiğ süt olarak alıyorum. Kaynatıyorum güzelce ve ardından, e, günlük süt şişesine koyup buzdolabında saklıyorum ve tadı, e, diğer sütlere nazaran çok daha güzel, çok daha lezzetli oluyor ve çok daha sağlıklı olduğuna inanıyorum. Evet, birazcık da sütümüzü ilave ediyoruz içerisine. Arzu edenler tabii ki bal da koyabilir. Tarçın da yakışır buna. Harika olur. Evet.
Herkese, ah evet, unuttuğumuz bir şey oldu şimdi. Tabii ki de eğer hava sıcaksa biraz da buz ilave edebilirsiniz. Arzu ettiğiniz serinliğe göre. Biz iki kişiyiz. Bize iki adet buz yeterli olacaktır. E hadi biraz daha serin olsun. Belki üç tane. Ah, bunu alamadık. Üç tane kafidir. Evet. Ah. Harika, lezzetli, sağlıklı bir içecek. Hepinize afiyet olsun. See you next time everyone. Goodbye.